Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi şehrimizdeyiz arkadaşlar ve internet kafemizi geliştireceğiz. Zaten çok gelişti arkadaşlar ve bayağı bir artık para kazanıyoruz. 40 tane elmasımız oldu. Bugün hızlı bir şekilde arkadaşlar elmas oyun konsollarından alacağız. Bakın şunlardan. Evet, bunların hepsini elmasa çevirebiliriz. 3 taneye zaten fullleyebiliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi 2 tane şuradan bir altın bilgisayar alalım. 1, 2. Bunları bir koyalım arkadaşlar. 2 tane daha VR sisteminde eksik vardı. Oraya koyalım. O zamana kadar onlar kullansın. Daha sonra bütün bilgisayarları elmasa çevireceğiz arkadaşlar ve VR sistemini elmas yapacağız. Şimdi müşteriler oturup bunları kullanmaya devam etsin. Bizim paraya ihtiyacımız var. Çok güzel bir şekilde orada müşteri oturuyor. Tamamdır. Bayağı para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Yemek yediklerinde yemekten de iyi para geliyor. Biz şuradan hızlıca şöyle şuraya bir girmeyi başarırsak. Çekilin bakalım. Bunun üzerine basmazlarsa gireceğiz. Aynen, hepsi içeriye basıyor. Bir dakika şöyle çekilin bakayım. Şunlara birer tane vurursak buradan kaçarlar. Oo, girmeyi başardık. Şimdi 40 tane elmasımız var arkadaşlar. Elmas almayacağız. Şundan alacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen 5 tane yeter mi? 6, 7, 8, 9 tamamdır. Bir sürü aldık, 10 tane. Elmaslarımız bitti. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Bu arada siz de videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak arkadaşlar kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar videoyu herkes beğensin. Şurada beyaz, siyah, mavi var, altın var. Şunların hepsini kıracağız. Burada oturuyor müşteri. Bir dakika, müşterilerin oturmadıklarını bir alalım. Onlardan zaten para geldi mi? Evet, şimdi maviyi zaten koyduk, doğru. Bakın altın bir tane var. Şunu da kaldıralım. 20 saniye, şunu da kaldıralım gitsin. Aynen, müşterilerden para geri azaldı mı acaba? Deneyelim mi? Ama şimdi gerek yok. Şöyle elmasları bir koymaya başlayalım artık. Oo, elmasları koymaya başladık. Şimdi 3 tane de elmas şöyle. 2, 3. Şimdi şurada bu olduğu için burayı patlatabilir arkadaşlar. Sıkışabilir. Elmaslar olduğuna göre biz ne yapacaktık? Şimdi şuranın rengini değiştirecektik. Aynen, duvar rengini artık bir değişelim. Evet, ilk önce duvar rengini bir seçelim arkadaşlar. Duvar rengini biz turuncu yapmıştık. Sarı yaptık mı hiç? Aynen, hiç sarı yapmadık ama elmaslar güzel ama altın bilgisayarlar olduğu için sarı yapamayız. Yeşil şimdi. Bu var, kırmızı yaptık. Gri. Oo, gri renkli ve mavi. Aynen, şöyle açık mavi, mor. Tamamdır, mor yapalım arkadaşlar. Zemini de beyaz olsun mu? Aynen, zemin beyaz oldu. Keşke daha fazla zemin çeşitleri olsaydı. Evet, böyle kullanabiliriz arkadaşlar şimdilik. Bugün böyle kullanalım. Şu elmaslar belli olsun. Çok iyi. Şimdi bizim 11, 110 milyon mu? Bakayım bir.
11 milyon 68 aynen. Şimdi şuradan birazcık elmas alalım. Çekilin bakalım. Siz neden burada duruyorsunuz ha? Şöyle hızlı bir şekilde o içeri girmeyi başardık. Şuradan 21 tane. Biz ne yapacaktık arkadaşlar? Şöyle bir dışarı geri çıkalım. Evet. Şöyle hızlıca bir bakalım. Şimdi bilgisayarlarımızdan geliyor. Bilgisayar sistemlerini düzenleyeceğiz. Elmas şunları bir satıp geri gelelim. İnternet kafemizi geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Daha çok yapacak işimiz var. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan şunları bir satalım gitsin. Şunu da satalım. Evet, şöyle hızlıca geri gelelim. Yukarı kata bir çıkalım. Evet, 21 tane var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel. Müşterilerden de para geliyor. Şimdi elmas biriktirmeye tekrar başlayacağız. Evet müşteriler, hadi bakalım. Bize daha çok para kazandınız. Zaten 5 GB modem yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu PlayStation'dan otomatik onaylamasını bir tane iptal etsek ne kadar çok para geliyor onu görebiliriz. Aynen, şuraya bir oturalım şöyle. Evet, otomatik onaylama, bakın göremiyoruz ki hemen onaylanıyor. Evet. Şurada durdurup acaba videoyu durdurup arkadaşlar görebilir miyiz ne kadar para kazandırıyorlar? Çok hızlı geçiyor. Durdurup göremeyiz ki. Aynen, tam bilgisayar sistemi onaylanmadan çıkan yazıda durdurup görmeyi deneyebiliriz ama durduramayız. Çünkü çok hızlı geçiyor. PlayStation'ı yakalamamız gerekiyor bir de. Buradan şöyle baktığımız anda şimdi PlayStation'a biri oturduğu anda PlayStation ne kadar para veriyor görebiliriz. Ama göremeyiz çünkü yanıp sönüyor hemen. Durduramıyorum ki. Videoyu tam o sırada durdurmayı başarsak belki yazıyı görebiliriz ama bir dakika şimdi. Burayı tekrar iptal edebilsek keşke. Otomatik onay burada bakın ama iptal edemiyoruz. Denedim arkadaşlar. İptal olmuyor. Çok iyi. Şurada tam PlayStation'a biri oturacak ve oturduğu anda durdurmayı başarsaydık olabilirdi. Çünkü bir tane 4 dakikalık PlayStation artık 5 katı. Şurada gördüğünüz gibi 5 GB modemimiz var ve 8 katı. Aynen şöyle bir bakalım. Evet, 8 katı arkadaşlar, çok iyi bir para hesaplaması yapabiliriz. Siz de 4 GB'dayken arkadaşlar 4 katı ve 4 dakikalık PlayStation'a oturduğunda ne kadar veriyor hesaplayabiliriz ama bir dakika. O zaman yoktu ki. Doğru. O zaman elmas sandalye yoktu. Elmas sandalyesiz de arkadaşlar. Oo, elmas sandalye ve aynı zamanda altın PlayStation da yoktu o zaman otomatik onaylamadan önce. Hesaplamamız birazcık zor olabilir. Doğru. Hesaplayamayız. Kaçımız oldu? 24 milyonumuz oldu galiba arkadaşlar. 24 milyona da artık bayağı bir para elmas alabiliriz. Çok iyi. Elmas şuradan. Şimdi 37 tane 24 müydü arkadaşlar? Aynen 26 idi galiba. Bir tane elmas mouse'a gidiyor. Mouse çok kolay arkadaşlar. Evet, 2 tane elmas buradan, 3 tane arkadaşlar 9 oldu. 17 tane. Şimdi 26 tane bir tane bilgisayar sistemi artık yapabiliyoruz. Elmas sistemi artık toplaması kolay. Bütün bilgisayar sistemlerini artık arkadaşlar elmasa geçirmeye başlayacağız.
Şöyle hızlıca bir girelim. Şurayı bir düzenlemeye de başlayabiliriz aslında. Şurayı daha çok oyun konsolda dizmek istiyorum. Artık burayı bir düzenleyelim. Bir dakika. Her yeri daha da düzgün hale getirmek istiyorum artık. Evet. Şurayı artık bir geliştirelim. Şunu almayalım. Ondan müşteriden para gelsin. Müşteriler için öyle güzel bir düzen yapacağız ki arkadaşlar. Müşteriler artık şunlar da satalım gitsin. Bunlar da zaten para gelmiyor. Bunlar internet kafemizin görüntüsünü de bozuyor. Evet, bunları satalım. Hep elmas olsun. İnternet kafemizi güzelleştirelim arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Oo, müşteri yığacağız buraya. Evet, şurada ilk 3 tanesi şöyle. 2 tane böyle. Şunun sırtına bir tane koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Şöyle 1, 2, 3. 2 tane böyle. Evet, şunu da kıralım. Daha çok sığdıralım arkadaşlar. 2 tane böyle. Evet, bir tane, 2 tane böyle. Oo, çok iyi. Yanına koyabiliyor muyuz? Yanına da koyamıyoruz. O zaman böyle. Şimdi 13 milyonumuz oldu. Artık internet kafemizi bir tane güzelleştirelim. Daha fazla ürün ekleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle alalım. Evet, 9 tane şöyle birazcık daha alalım. İyice dizelim arkadaşlar. Artık internet kafemizi daha da büyüteceğiz. Evet, müşteriler buraya kadar girebiliyor mu bilmiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde 3 tane buraya. Evet, müşteriler için bayağı fazla sistem yaptık arkadaşlar. Çünkü müşteri sayısı çok fazla. Artık hepsi kullanabilsin. Kaç tane eksik? Bir 5-6 tane daha alalım. Evet, şuradan şöyle hızlı bir şekilde zaten PlayStation'dan paralar geliyor. Evet, şöyle 5 tane para bitti. Elması bitirdik. Eksik olan her yere dizelim. Yarın internet kafeyi açtığımızda arkadaşlar bakalım bunlar tekrardan buraya gelebilecekler mi? Girebilecekler mi? O, şunu yanlış dizmişiz. Şimdi burayı şöyle dizeceğiz. 2, 3. Karşısına 2, 3. Bir tane de buraya. Evet. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi şurada bilgisayar sistemi olduğu için buraya koyamıyoruz. Yan koyabiliyor muyuz? Yan da koyamıyoruz. Evet. O zaman şuradaki bilgisayarı kaldıracağız. Aynen. Burası bilgisayar yeri değil artık. Burası sadece oyun konsollarının olduğu yer arkadaşlar. Şuraya koyamıyoruz. Bakayım bir koyabiliyoruz bilgisayar dik olduğu için. Tamamdır. Sistemi dizdik arkadaşlar. İnternet kafede müşteri kalmadıysa yatıp uyuyalım ve bunların hepsini bir çalıştıralım bakalım müşteriler oturabiliyor mu? Deneyelim. Oo, tam iyi yaptık sonunda. Bakın burası artık sadece bunların olduğu yer. Müşteriler içeriye girebiliyor mu bilmiyorum. Kapatalım hemen. Bakalım yarın internet kafemizi açtığımız anda müşteriler gelip arkadaşlar hızlı bir şekilde hepsini kullanabilecekler mi? Çünkü müşteri sayısı çok fazla olduğu için sistemi iyice büyüttüm. Zaten elmas da artık istediğimiz gibi kazanabiliyoruz. Gidelim bakalım, şuradan gideceğiz.
Oo, müşteriler sabırsız, bakın bekliyorlar. Açtım. Şimdi müşterilerin hepsi şunlara oturmaya başlasın. Aralarından geçebiliyorlar. Çok iyi. Oo, tamamdır. Tam istediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Müşteriler durmadan oturabiliyorlar. Baksanıza. Birbirlerini sıkıştırmıyorlar da. Tamamdır. Buraya oturdu, şuraya oturdu, buna da oturdu. O 3 tanesi oturdu. Aradan geçip bakın, aradan geçip buna da oturabiliyor. Tamamdır. Hiçbiri sıkışmıyor. Müşterilere sınırsız oyun kolu yaptık arkadaşlar. Müşterilere sınırsız arkadaşlar oyun yeri yaptık. Gördüğünüz gibi istedikleri kadar oynayabilirler. Oo, müşteri fazlalığını artık kullanabileceğiz. Bakın. Sağlı sollu oturabiliyorlar. Gördünüz mü? Birbirini sıkıştırmıyorlar. Çok iyi. Mutlu, sen neden burada geziyorsun? Senin yukarıda PlayStation'ın yeri var. Oraya gitmen gerekiyor. Oo, Mutlu bilgisayara oturmayı tercih etti. Tamamdır. Arkadaşlar şuna baksanıza. Şurada bir sürü müşteri var. 5 tane müşteri var. Şurada bir tane var. Şurada 2 tane müşteri var arkadaşlar. Gerçekten işe yaradı. Çok iyi. Şimdi o zaman artık elmas bilgisayar sistemine de geçmeye başlayabiliriz. Evet, şöyle hızlıca. Şunları satmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü bunları kullanacağız, doğru. Bunları şimdi satmayalım. Bunlardan zaten satın almamız gerekecek. Şuraya bir depolayalım. Aynen, bunları buraya bir depolayalım. Çok iyi. Muhteşem şekilde bunları biriktirip kullanacağız. Elmasımız kalmadı ama şuna baksanıza. Şurası neredeyse dolu arkadaşlar. Müşteriler aralardan geçip arkadaşlar istedikleri her yere oturabiliyorlar. Çok iyi bir sistem yaptık sonunda. Bakın 5'i burada. Hızlı hızlı bayağı fazla para gelmeye başladı. Çok güzel ama gelen müşteri buraya mı oturuyor? İçeriye de giriyor, doğru. Bakın bilgisayarlarımız da dolu. Yukarı kata bir PlayStation'lara bakalım. PlayStation'ımız şu anda boş. VR'larımız dolu arkadaşlar. Bu sefer VR'lar bayağı dolu. Şu müşteriyi şuraya getirirsek oturur bakın. Zorla oturttuk. Aynen. Tamamdır. İnternet kafemizi bayağı büyütmeyi başardık. Şuna baksanıza aşağıdaki arkadaşlar bilgisayar sistemini gördünüz mü? Elmasların olduğu oyun kollarının hepsi nasıl dolu. Çok iyi bir sistem yaptık. O zaman bütün internet kafeyi bu sistemle dizmeye başlayacağız. Şimdi o zaman altınlarda böyle dizelim. Şuraya daha çok bilgisayar. Çünkü dışarıda arkadaşlar bayağı müşteri kapasitesi vardı. Bakın. Çok fazla müşteri yığılı artık. Bu müşterilerin hepsi için daha fazla sistem dizmemiz gerekiyor. Evet. Hatta şuraya birazcık daha dizebiliriz ama buranın girişini kapatacağı için dizmiyorum. Müşteriler çok fazla oldu arkadaşlar. Çok iyi. Hep böyle dizelim o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde internet kafemize yepyeni bir sistem dizdik ve elmasları gördüğünüz gibi bayağı bir dizdik ve artık müşteriler çok fazla oturmaya başladı. Gerçekten işe yaradı arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.